Ucu sol elde olmalı dediğimiz şu düğüm. Az önce ne demiştik? Solda değil mi? Şimdi tezata bak. Aynı düğüm kısa ucu sağda olmalı. Dinle bak. Çapraz atıyorum. Tamam. Çapraz. Bak bu çapraz değil mi? Şu şekilde baktığın zaman çapraz.
Hı hı. Evet.
Aklında kalsın. Bak şu. Bak. Yine düğüm atıyorum burada.
Güzel değil mi bu?
Evet abi. Yüz A birebir.
Bak halka yapıyorum. İyi, iyi, din, iyi dinle beni bak. Halka yapıyorum. Ne oldu? Bak aşağıda bir halka oluştu.
İkinci düğümüm oluştu.
Halka oluştu. Ha. Tamam mı?
sekiz on altı hazır.
Şimdi bak ne oldu? Yine yine sağımda bu. Bu sefer alttan. Bak bıraksam altta bak.
Bunu kavramam lazım.
Bak dinle beni bak.
Hı hı.
Bıraksam alta geliyor değil mi? Geldiği gibi öbür ipin altından alıyorum. Üstten veriyorum. Tekrar halkanın içine sokuyorum onu.
Ne oldu? Bir boğumumuz oluştu.
Evet bak şimdi.
Halka var.
Bak tamamen beni dinle. Önce önce dinle sonra izle. Önce dinle beni bak. Kısa ucu sağ elimde olmalı.
Abi bunun üstü hazırlandı.
Üstten
Geç Feriye.
buyurun.
Dikkat.
Bak üstten aşağıya doğru düğümümü atıyorum bak.
Gördüğün gibi tabanını da hazırlıyorsun.
Hemen hemen böyle attırdığım zaman bir halka oluşuyor bakın. Burada önemli olan hani e, en önemli teknik elini nasıl tuttuğundur. Bak ben bunu böyle tutmaya kalksam bu düğüm oluşamaz. Ellerini nasıl tuttuğun çok önemli. Bak avuçlarım açık. Tamam, kısa ucu sağ elimde. Üstten veriyorum. Altından dolaştırıyorum. Bak dolaştırırken, bak daha dolaştırırken hemen bir halka oluştuğunu göreceksin. Benim için o halka önemli. O halka bak. Şimdi kısa ucunu tekrar alıyorum. Baksam bak alttan. Hiçbir şey yapmıyorum. Tekrar buradan alıyorum. Aşağıdan.
Pardon, affedersiniz. Gemi
Aynen.
Evet.
Çektin.
Tamam.
Burası zaten kilitlendi.
Buyur abi.
Bir geleyim bir kaptan.
Deminki, deminkini unut.
Beni çağıracaklar şimdi zaten.
Solda sol.